Evet arkadaşlar, bugün e, basit harmonik hareketten üniversite sınavında çıkmış soruları çözeceğiz birlikte. Şimdi burada iki bin on L Y S'de çıkmış bir sorumuz var. Yay sarkacı var gördüğünüz gibi. Esneklik katsayısı K olan X yayına iki M kütleli P cismi, esneklik katsayısı iki K olan Y yayına da M kütleli R cismi şekildeki gibi asılıyor. Bu düzenekler ayrı ayrı düşey doğrultuda titreştirildiğinde P ve R'nin yaptığı basit harmonik hareketlerin periyotları sırasıyla T P T R oluyor. Buna göre T P bölü T R oranı kaçtır diyor. Yayların kütleleri önemsenmeyecek diye de belirtmiş. Hemen hatırlayalım. Yay sarkacında periyodu biz iki pi karekök içinde m bölü k ile buluyorduk. O zaman x ve y için bu değerleri, P ve R e, cisimleri için bu değerleri yazarsak, T P'yi yazarsak iki pi karekök içinde ucuna asılan kütle iki m, yay sabitimiz K. T R'yi yazarsak da iki pi karekök içinde ucuna asılan kütle m, yay sabitimiz iki K olacaktır. İkisinin oranını istiyor. O halde iki pi'ler gidecek. Karekök içinde iki m bölü k çarpı ters çevirip çarparsak ne olur? Kök dört, yani cevabımız iki olmuş olur diyoruz. Yine başka bir e, üniversite sınav sorusu iki bin on dört L Y S sorusuna bakalım. L uzunluğundaki bir ipin ucuna iki M kütleli cisim şekildeki gibi bağlanmıştır. M kütleli bir mermi V hızıyla iki M kütleli cisme saplanıyor ve ip düşeyle küçük bir açı yaparak salınım hareketi yapmaya başlıyor. Aslında nasıl bir sistem oluşturulmuş mermi atılarak e, bloğa? E, bir basit sarkaç olması sağlanmış. Bu hareketin periyodu diyor. Bizim hemen hatırlayalım. Basit sarkacımızın periyodu iki pi karekök içinde kök L bölü G ile bulunuyordu. O halde merminin kütlesi formülümüzde yok. Merminin hızı formülümüzde yok. İpin boyu ve yer çekimi ivmesi G'ye bağlı. Cismin kütlesi de formülümüzde yok diyoruz. O halde doğru cevabımız üç ve dört olacaktır diyoruz. Bunlara bağlıymış e, basit sarkacın periyodu. Başka bir sorumuz iki bin on yedi L Y S sorumuz. Bir cisim yüz altmış santim uzunluğundaki ağırlığı ihmal edilen bir ipin ucuna asılarak basit sarkaç oluşturuluyor. Cisim sarkacın denge konumundan beş derece kadar ayrılıp serbest bırakılırsa ilk kez kaç saniye sonra denge konumundan geçer demiş sorumuz. Önce şimdi burada bir basit sarkaç için hemen periyot hesaplayalım. iki pi karekök içinde kök L bölü G ile buluyorduk. Periyodumuz iki pi kök L'miz yüz altmış santim, fakat bizim santimetre ile işimiz olmayacak. S I birim sistemine göre bir virgül altı metre olarak alacağız uzunluğu, bölü G'miz de ondu. O halde sarkacımızın periyodu altı çarpı karekök içinde on altı bölü yüz, yani altı çarpı dört bölü ondan iki virgül dört saniyedir diyoruz. Fakat diyor ki denge konumundan ilk geçerken hemen bir Şurada basitçe bir sarkaç çizelim. Buradan bir beş derecelik açıyla çekip bıraktığımda tekrar denge konumundan geçsin. Şimdi bir gidip gelmesi iki virgül dört saniye. Şurası basit sarkaç için. Burada geçen süre buraya eşit. O halde bir gitmesi bir virgül iki saniye. Bunun da yarısını alalım diyor. Yani neden? Çünkü denge konumundan geçsin istiyor. Bu bir parçayı istiyor. O da ne olur? sıfır virgül altı saniye olur diyoruz. Şimdi iki bin on sekiz A Y T'de sorulmuş bir sorumuz var. Bakalım. Sürtünmelerin ihmal edildiği ve yerçekimi ivmesinin on olarak kabul edildiği bir ortamda bir ucu tavana sabitlenmiş olan esnek yayın ucuna iki kilogram kütleli noktasal bir cisim asılarak basit harmonik hareket yapması sağlanıyor. Yani ne yapmış? Yay sarkacı yapmış. Cismin titreşim periyodunun basit harmonik hareket yapan bir metre uzunluğundaki basit sarkacın salınım periyoduna eşit olması isteniyor diyor. O halde biz hemen yazalım. Yay sarkacı için periyot iki pi m bölü k'ydı. Basit sarkaç için periyot iki pi karekök içinde L bölü G'ydi. İkisinin eşit olması isteniyorsa iki pi karekök içinde m bölü k'nın iki pi karekök içinde L bölü G'ye eşit olması isteniyorsa ne olmalı? Esneklik sabitini bulacaksa K'yı yani M bölü K eşittir L bölü G, K'yı tek bırakmamız gerekecek. O da M G bölü L olacak. M'imiz iki kilogramdı, hatırlayalım. G'miz ondu. İpimizin de uzunluğu bir metreydi. O zaman kaç olmalı yay sabitimiz? yirmi Newton bölü metre olmalı. Doğru cevabımız Bursa olmalı diyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.